Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Hmm, hmm.
Burası neresi? Beğendin mi İstanbul'u?
Daha gündüz görmedim ki. Mı tuttu seni?
Oy. Ne edeceğiz bugün ya? <laughs> Ne edeceğiz? <laughs> Kazım Ağa'nın torunu bu. Biz şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kayı diye bir yere. Kadıköy tarafında. Oraya gidiyoruz. Boğaz manzaralı, deniz manzaralı, çok güzel. Çok tatlı ya. Yolu böyle izliyor işte.
Ban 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 ban. Arkadaşlar kahvaltıya geldik şimdi. Gördüğünüz gibi Aleyna acıkmış biraz. Kahire'deyiz. Burası mükemmel. Herkese tavsiye ederiz.
Ben bu arada kahvaltıyı da beğendim. Yani göz doyuruyor.
Evet. Göstereyim mi? Daha ne olsun?
Fiyatını da söyleyelim mi? Bilgi amaçlı.
Söyle.
İki kişilik kahvaltı dört yüz elli lira. Kişi başı iki yüz yirmi beş T L.
Böyle bir konum olarak gayet güzel. Biz de bir işletmeci olarak düşünüyoruz.
Hem şöyle.
Gayet fiyatlar uygun. Bence gelin. Ben de ne yiyeyim? Ben de bunu yiyeyim.
Hı hı.
Şimdi bir Ferit'le buluşacağım şuradan yanında. Birazdan tekneyle geleceğiz.
Şurada.
Beni bekliyor. Bir durum değerlendirmesi.
Şu yalı.
Hasta olduğu zamanlar ben oynayacağım dizide.
<laughs> Aynen, çok benzediğiniz için.
Şimdi birazdan onu görüşeceğiz.
Evet, Mehmet Özel. Mehmet Özel. <laughs> Okey.
Azıcık kilo vermem lazım ama kılıklardan.
<laughs>
Okey. Görüşürüz. Mağazana geldik kızımız. He? O gözler açılır tabii değil mi? Annesi kılıklı.
Altı tane zıbın aldım. Altı ay beş ay oluyor. dokuz aylık alsam mı?
Oy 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 dur.
Olmuş
Sakın ağlama. Alışveriş yapıyoruz bak sana. Daha ne istiyorsun?
Evet ya.
dokuz ay mı?
Altı aylık aldım da dokuz aylık alsam mı?
Al.
Olur mu?
Gördün mü? Hemen daha bak. Girer girmez sana zıbın aldık. Gördün mü? <laughs> Hangisi? Bu mu?
Şöyle çok güzel oyuncaklar var ya. A V M'ye geldik. Güneş yine çıldırdı. Şöyle peluş çantalar moda.
Ha, iki yüz elli liraymış. Bedava.
Her yerin belli değil.
Memo baksana, bunlar çok güzelmiş. Bu altı yüz otuz liraymış ama bu daha güzel. Mağaza turu yapıyorum.
Mağaza biliyor mu?
Ha, Nautica. Aşkım. Yani bana bir çanta alırsın Nautica'dan. Bayağı geziyoruz. Güneş çok şükür uyudu. Az önce cingan çıkardı.
beş saat uyumadı az önce.
Şu çantaya bakın. Çok tatlı. Sihirbazlı kokulu. Şöyle bir şey.
Sihirbaz olayım mı?
Alsak mı? dört artı yaş diyor.
Arkadaşlar alayım diyenler, almasın diyenler.
Çok yakıştı. Onu bunu bırak da Güneş'e şöyle bir şapka beğendim.
Eğer
Çok tatlı.
iyi ya, alın Allah, alın, alın derlerse ben alırım.
Ben çok beğendim. Giyer misin?
Yerim.
Evet, sen bu sene değişik tarzlara açıksın.
Evet.
Şu atkısız da güzel olur. Bak. Ama atkı.
Evet.
Değil mi?
İnsan motoru yok yok.
Hayatımda daha az iğrenç bir şey gördüm. Her yer her yerde. İndirim de yok. Bakar mısınız? Yani bir şey arasanız bulamazsınız. Çünkü şöyle yani. Ben hayatımda böyle bir mağaza görmedim ya. İndirim haricinde. Var da biz mi bilmiyoruz. İyi, bu ne? <laughs> Şuna bunu veren. Oo, şurada bir şey gördüm.
Merhaba arkadaşlar.
Önerileriniz üzerine Kemal Usta'ya geldim. Ee, aynen.
Wafflecı.
Nasıl süslemişlerdi ya.
Göstereceğim.
Of, çok güzel.
Sürpriz.
Ama hava buz gibi. Güneşe şöyle bir yağmurluk aldık. Yağmurluk ve rüzgarlık.
Aynen.
Bayağı korunaklı gözüküyor.
E-bebekten de plastik kokuyor. Evet arkadaşlar. Ben size hemen bir çekip göstereyim. Ben size hemen çekip göstereyim azıcık bir şey. Aleyna waffle'ların peşine gitti. Şöyle bir şey. Birazdan daha detaylı çekeriz size. Böyle bir yer. Gerçekten mük bir yer. Waffle'ların tadına bakacağız. Acaba orası da mük mü? Değil mi kuzum?
Ne konuşuyorsun? Çok merak ediyorum.
Konuş ne konuşamıyorum. Az önce konuşamadım.
Geldik. Çok Sırada bekliyor. Buradan kendimiz seçeceğiz. Ben seçtim, şimdi sıra Mehmet'te. <laughs> Bir sürü her şey koydurduk galiba. Ama şöyle çeşitlere bakın. Şöyle göstereyim.
Tamamdır, teşekkürler.
Evet. Bana bana da çatal alır mısın? Ben almadım.
Tamam mı?
Aa.
Güneş izin verirse eğer <laughs> rahat rahat yiyecek Aleyna.
Aynen, montumu da çıkarttım.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Öyle bir koşar gibi çıkmamız yok mu? Güneş ağlayınca. Bu arada bayağı.
Yani çok sıra yok. Kolaylıkla yiyebilirsiniz yani. Çok beklemedik.
<laughs> Ben size ne dedim? Gerçekten koşarak çıktık. Şu tipe bakın ya. Koşarak çıktık. Ne keyfi ya. Aleyna senin neyine keyif ya? Şimdi arabadayız. Evimize gidiyoruz artık. Ne keyfi bana, ne keyfi? He, ne? Söyle.
Tam evcimen getirdi ya.
Rahat ettirmeyeceğim işte. <laughs> Vallahi ya.
Ömrümce çıkarmayacağım bunu.
Evimize gidiyoruz şimdi. Mız mız. <laughs> Çok güzel ya. İstanbul çok güzelsin.
Aynen.